Arkadaşlar dördüncü dersimizde yine bir aradayız. Deyimler ve özellikleri. Evet, deyimler nedir? Tabii arkadaşlar deyimi aslında günlük dilimizde çokça kullanıyoruz ama bazen farkına varmayabiliyoruz. İşte bazen arkadaşlarımızla konuşurken işte kafa patlattık ifadesini çok kullanırız. Veya bazen deriz ya çok konuşan arkadaşlarımızla alakalı senin çenen düştü. Evet, çenesi düşmek deyimini çokça kullanabiliriz. Aslında bu sözcük gruplarıdır. Bir durumu ifade etmek için kullanılan genellikle mecazlaşmış, kalıplaşmış ifadelerdir. Biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Deyim diyoruz. Evet, özelliklerine bakalım. Başlıca özellikleri kalıplaşmış sözlerdir. Bu sebeple deyimlerdeki herhangi bir sözcük çıkarılıp yerine eş anlamlısı dahi olsa getirilemez. Ya da bu sözcüklerin dizimi de ne yapılamaz arkadaşlar? Değiştirilemez. Yani sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Hemen bakıyoruz örneklerimize. Dizlerimin bağı çözüldü. Yerine biz ayaklarımın ipliği çözüldü ya da dizlerimin ipliği çözüldü şeklinde ne yapamayız? Kullanılmayız. Veya bağı çözüldü dizlerimin şeklinde de arkadaşlar söyleyemeyiz. Yani sözcüklerin yerini şu şekilde değiştirerek de ne yapamayız arkadaşlar? Deyimimizi kullanamayız. O yüzden deyimin neyini bozmuş oluruz böyle yaparsak? Kalıplaşma özelliğini bozmuş oluruz. Yine burada da iplik sözcüğü, ayak sözcüğü ne yapıldı? Açıldı sözcükleri değişmiş sözcüklerdir. Bu yüzden deyimimizin kalıplaşma özelliğine uymaz. Evet, deyimler genel kural bildirmez. Yol gösterip öğüt vermez. Yalnızca bir durumu en kısa yoldan ve en etkili bir biçimde anlatırlar. Genel kural bildiren, öğüt veren ifadeler atasözleridir. Evet, bu yönüyle atasözleriyle karıştıran arkadaşlarımıza küpe olsun. Evet, nedir? Öğüt veren ifadeler değildir deyimler. Deyimler ne bildiriyor? O anki durumu bildiriyor ya da içinde bulunan durumu ifade etmek için kısa ve öz bir biçimde kullanılan sözcük grupları oluyor. Örneğin güneş balçıkla sıvanmaz. Burada doğrular ne yapılamaz? Üstü örtülemez anlamında kullanılan etkileyici bir sözcük grubu ifadesi baktığımızda ne yapmış? Yargı bildirmiş. Yani biz burada baktığımız zaman buradan bir ders, bir öğüt ne yapabiliyoruz? Sezinleyebiliyoruz. Bundan dolayı bu ifade atasözü niteliğindedir. Yani bir duyguyu ifade, bir durumu ifade etmiyor kısa yönden. Ama diğerine baktığımız zaman açlıktan iğne ipliğe döndü ifadesinde herhangi bir yargı olmadığını görüyoruz. Yani burada bir öğüt veren bir anlam söz konusu değildir. Bu sadece durumu ifade ediyor. Yani orada çok zayıflamak anlamında kullanılan bir deyimdir. Evet.
İğne ipliğe dönmek deyimi. Deyimleri oluşturan sözcükler çoğu zaman gerçek anlamlarından uzaklaşır ve mecaz anlam taşır. Bu önemli arkadaşlar. Çoğu zaman mecazlaşıyor. Yani cümlelerimizde genellikle baktığımızda gerçek anlamlı kullanıldığında bazı sözcükler, sözcük grupları bunların deyim olma ihtimali oldukça düşüktür. Ha, var mıdır? Vardır. Onunla ilgili de geleceğiz. Kulak misafiri olmak deyimi bizim mecaz anlamlı deyimdir. Ve çoğu zaten deyimlerin mecaz anlamlıdır. İşte kafa patlatmak deyimini kullanırsak bu da nedir arkadaşlar? Demin kullanmıştık. Mecaz anlamlı bir deyimdir, değil mi? Ya da çenesi düşmek deyiminde aynı şekilde kullanabiliriz. Çenenin düşmesi söz konusu değildir. Ya da kafanın burada patlatılması söz konusu değildir. Buradan kasıt ne yapmak? Çok düşünmektir. Evet, bazı deyimlerde sözcükler gerçek anlamlıdır bazı deyimlerde. Evet, bu önemli. Genellikle mecazdır ama arada bir ne yapabiliyor? Karşımıza mecaz değil de gerçek anlamlı olarak çıkabiliyor. İsmi var, cismi yok. Yükte hafif, pahada ağır deyimleri. Evet, burada o adam, kişinin ismi telaffuz ediliyor ama cismi nedir? Maddi olarak vücudu, kendisi yok anlamında kullanılmış. Yani sözcüklerde herhangi bir mecazlaşma söz konusu değil. Yükte hafif, pahada ağır dediğimiz zaman yükte hafif olmak, ağırlığı az olmak, pahada ağır ise pahalılığı fazla, yani değeri fazla anlamındadır. Burada da yine aynı şekilde gerçek anlamlı olarak ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Yine biz bir tane kullanalım. Nedir? Akşama kadar ağzına bir şey koymadı. Evet. Koymadı. Cümlemize baktığımızda ağzına bir şey koymamak deyimini görüyoruz arkadaşlar. Ağzına bir şey koymamak da yine aynı şekilde ne gıda, ne yiyecek, ne yemek, herhangi bir şeyi ağzına almaması manasında. Bu da gördüğümüz gibi sözcükler gerçek anlamda hiçbir şekilde uzaklaşmamıştır. Evet, deyimler cümle içerisinde kullanıldıklarında, evet bu da önemli arkadaşlar, kip ve kişi ekleriyle ne yapabilir? Çekimlenebilirler. Haricen kullanıldıklarında ise mastar eki olan mekmak getirilerek ne yapılırlar? Söylenirler. Evet, ayaklarıma kara sular indi dediğimizde birinci tekil şahıs için değil mi? Kendisi için kullanmış. Ayaklarına kara sular inmiş, üçüncü tekil şahıs için, onun için kullanılmış. Ayaklarımıza kara sular indi dedi. Bizim anlamında kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi deyimimiz neye göre çekimlendi, neye göre değiştirildi? Şahıslara göre değiştirildi, kişilere göre değiştirildi. Yine yukarıda da arkadaşlar ağzına bir şey koymadı cümlesinde de o anlamında kullanılmış ve zaman eki gördüğünüz gibi ne almış?
Zaman eki almış. Yine diğer cümlelerimizde de indideki di, inmişteki miş nedir? Zaman ekleridir. Geçmiş zaman anlamı katan kip ekleridir. Çamur atmak, göze batmak, bunlar da arkadaşlar tek başına kullanıldığında deyim, yani cümle içerisinde kullanmadığımızda da bu şekilde mekmak, mastarlı şekilde ne yapıyoruz? Deyimlerimizi kullanıyoruz. İşte göze gelmek, ayaklarına kara sular inmek deyimleri de yine aynı şekilde kullanılan deyimlerdir. Evet, atasözlerine geldi sıra arkadaşlar. Atasözleri tabi deyimlerden farkı neydi arkadaşlar? Atasözleri yargı içeriyor değil mi? Ve bunun yanında deneyimler, uzun deneyimler ve gözlemler sonucu oluşmuş, yol gösteren, öğüt veren, genel kural biçimde kalıplaşan, toplumca benimsenmiş ve söyleyeni belli olmayan özlü sözlerdir. Tabi burada atasözünden arkadaşlar bir ders çıkarma, akıl alma söz konusudur. Bu çok önemlidir. Evet, deyimler gibi atasözleri de kalıplaşmıştır. Deyimlerle ortak yönlerinden birisi bu arkadaşlar. Önemli. Deyimlerle bazı ortak yönleri var çünkü. Yine deyimler gibi sözcüklerin yerleri değiştirilemez ve bir sözcüğün yerine eş anlamlısı ya da yakın anlamlısı getirilemez. Damlaya damlaya göl olur yerine damlaya damlaya havuz oluşur ya da havuz olur şeklinde ifade edersek sözcük değiştirildiği için, yani kalıplaşma dizinine uymadığı için atasözümüz bozulmuş olur, olmaz. Evet, atasözleri genel olarak geniş zaman kipinin olumlu ya da olumsuz çekimi ve emir kipiyle çekimlenir. Yani deyimler gibi kişilere göre, şahıslara göre, istediğimiz şahsa göre deyimleri biliyorsunuz, çekimleyebiliyoruz. Ama atasözleri öyle değildir. Şahısları kısıtlıdır. Buna dikkat ediyoruz. Bakın, üçüncü tekil şahıs, ikinci tekil şahıs. Evet, bunlar kullanılıyor atasözlerinde. Dost kara günde belli olur dediğimizde dost burada bizim şahsımızdır. Yani o şahsıdır. Üçüncü tekil şahıs bakın kullanılmış. Zaman ise geniş zaman olarak kullanılmış. İki düşün, bir söyle. Burada da emir kipi söz konusu. Aynı zamanda şahıs ise sen anlamında kullanılmış ikinci tekil şahıs. Ne ekersen onu biçirsin. Yine burada aynı şekilde sen şahsı var. Yani ikinci tekil şahıs. Ve baktığımız zaman yine aynı şekilde geniş zaman söz konusu. Demek ki ya geniş zaman ya emir kipiyle ve şahıs olarak da üçüncü tekil şahıs ile ikinci tekil şahıs olarak ne yapılıyor? Karşımıza çıkıyor. İşte bir tane de biz yazalım isterseniz. Üzüm üzüme baka baka kararır cümlesini yazalım. Üzüm üzüme baka baka kararır cümlesinde de yine kararan ne? Üzüm üçüncü tekil şahıs. Baktığımız zaman zamanı ise kararırda da geniş zamandır. Yine yukarıdaki tanımlara uyuyor. Evet, atasözlerinin bazıları gerçek anlamlı, bazıları ise mecaz anlamlı olabileceği gibi kimi atasözlerinde hem gerçek hem de mecaz anlam bir arada olabilir. Evet, bu da arkadaşlar var değil mi?
Yani genellikle deyimler gibi mecaz anlamlıdır ama bazen de gerçek anlamlısı karşımıza çıkabilir. Bazen de bazı atasözleri ne yapabiliyor? Hem gerçek hem de mecaz anlam taşıyabiliyor. Buna göre bakmamız gerekir atasözlerimize. Evet, dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Atasözüne baktığımız zaman gerçek anlamlı olarak kullanılmıştır bu. Yani ayıp olan şeyini yüzüne sözlü olarak söyler. Kaynayan kazan kapak tutmaz. Burada da buradan kasıt, bu cümleden kasıt aslında kazan veya kapak değildir. Burada bir durumda, belli bir durumda olan bir şeye bazı durumları kabul ettiremezsiniz anlamında kullanılıyor. Yani burada kaynamakla, kazanla herhangi bir bağlantısı yoktur bu atasözünün normalde. Bu yüzden mecaz anlamlı olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Ama bazen de şöyle düşünürüz. Gerçekten de kaynayan kazan kapak tutmaz. Doğru mu? Çok kaynadığı zaman üzerinden kapağı atabilir buharı ile birlikte. Burada da bu da bize gerçek anlamı da aynı zamanda düşündürücü bir özellik içerir. Bu yönüyle hem gerçek hem de mecaz anlamlı olarak kullanılır diyoruz. Ama özünde bu nedir arkadaşlar? Asıl kasıt mecaz anlamdır. Evet, minareyi çalan kılıfını hazırlar. Atasözüne baktığımızda da burada yine minare herhangi bir şekilde çalınması mümkün olan bir şey değil. Tabii kılıf hazırlamak da mümkün değil koskoca minareye. Buradan kasıt farklı bir şeydir. Bu yüzden gerçek anlamlı bir atasözü bu değildir. Yine biz bir atasözü yazalım. Evet, ne yazalım? Ağır kazan, kazan geç kaynar. Evet, bu atasözümüze baktığımız zaman bu da hem gerçek hem mecaz anlam içerebilir. Ağır kazan geç kaynardan kasıt bazen ne olur? İşte ağır başlı bir kişi çabuk öfkelenmez anlamında kullanılır bu. O zaman mecaz anlam içerir. Ama bazen de ağır kazan, yani içi dolu olan kazan hemen kaynamaz. Bu anlamda da kullanılır. O zaman da gerçek anlamda kullanılmış olur. Yine sözlü olarak söyleyelim. Hamama giren terler sözünden de yine bunu çıkarabiliyoruz. Hem gerçek hem mecaz nitelik. Evet, atasözleri genel kural niteliğindedir. Herkes ve her zaman dilimi için geçerlidir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ak akçe kara gün içindir. Ayağını yorganına göre uzat atasözleri gibi. Evet, gelelim özdeyişlere, vecizeler. Özdeyişler ise söyleyeni atasözleri gibi değildir. Atasözlerinin söyleyeni belli değildi ama özdeyişlerin arkadaşlar söyleyeni bellidir. Evet, aşağıdaki resimde de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görmekteyiz. Evet, Atatürk'ün önemli bir sözü var değil mi? İnsanlara ibret olan, hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Evet, burada kasıt nedir? Cümlemize baktığımız zaman az sözle çok şey ifade etmek vardır. Evet, hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bu da Hazreti Mevlana'nın söylemiş olduğu güzel bir söz. Evet, kalem kılıçtan keskindir. Yine Napolyon'un kullanmış olduğu bir söz. Yine sözlü olarak ifade edecek olursak arkadaşlar, bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Sözü de Hazreti Ali'ye ait özlü ve güzel bir sözdür. Evet, en sevdiğimiz kısma geldik arkadaşlar. Etkinlikler. Evet, birinci etkinliğimiz aşağıdaki cümlelerde geçen deyimleri verilen anlamlarla eşleştiriniz. Evet, bakıyoruz. Anlamlar sol tarafta verilmiş. Artık işler rayına girdi, rahat edebiliriz. Evet, burada ise arkadaşlar işlerin rayına girmesi ifadesi bir düzen anlamındadır. O yüzden B seçeneğinde bir işin girişiminin düzene sokulması, iyi bir duruma getirilmesi anlamında kullanıldığını gösteriyor bize. Özellikle rayına girmek ifadesi değil mi? Bunlardan deyimi rahatlıkla çıkarabiliriz. Evet, burada rayına girmek deyimini görüyoruz. Burada da anlamını görüyoruz arkadaşlar. Ben ona ders çalış dedikçe o benim söylediklerime kulak asmıyordu. Evet, deyimimiz nerede arkadaşlar? Durum bildiren ders çalışmak mı? Evet, evde annelerimiz çok kullandığı için hocam bu artık deyimleşmiş midir acaba diyorsunuz. Hayır, deyim değildir tabii ki arkadaşlar. Deyim daha önceden bize kalan bir ifade, miras. O yüzden kulak asmıyordu ifadesi. Burada deyimimiz kulak asmamak neydi? Evet, söylenenleri ne yapmamak arkadaşlar? Çok ciddiye almamak, dinlememek anlamındadır. O yüzden C'yi ne yapıyoruz? Buraya yerleştiriyoruz. Bir iş yapınca işin hakkını verir. Burada arkadaşlar işin hakkını vermek deyimini görüyoruz. İşin hakkını vermek ise bir işi gereği gibi yapmaktır. Ona göre A seçeneğindeki deyimi buraya getiriyoruz. Arkadaşım da kolayca yapınca o işi gözüme kestirdim. Yine gözüme kestirmek deyimini görüyoruz. Gözüne kestirmek ise nedir? Bir işi yapabilmek, gücü kendisinde bulabilmek, yapmaya niyetlenmek anlamındadır. O yüzden bir işi yapacak, başaracak güç ve yeteneği kendinde bulmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Diğer etkinliğimiz aşağıdaki anlamlara karşılık gelen deyimleri belirtilen boşluğa yazınız. Bütün çabalarına rağmen işi yapamamak. Evet, eline yüzüne bulaştırmak deyimini bunun için kullanabiliriz. Evet, eline yüzüne bulaştırmak deyimini bu deyim için, bu cümle için kullanabiliriz. Bu anlamı birçok şeyle, özelliğiyle taşıyor. Yine kötü bir adla anılmak, olumsuz bir durumda akla ilk o kişinin gelmesi. Burada da yine adı çıkmak deyimini burada kullanabiliriz arkadaşlar. Bilgi, beceri ve yeteneklerini aşan işler yapmaya kalkışmaz. Boyundan büyük işlere kalkışmak deyimini burada arkadaşlar. Boyundan büyük işlere kalkışmak deyimini burada ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Birinin kötü duruma düşmesi için gizli planlar yapmak. Burada da arkadaşlar kuyusunu kazmak deyimini burada kullanabiliriz. Kuyusunu kazmak ya da başına çorap örmek deyimi de yine buraya getirilebilir. Korkudan ve heyecandan yüzü solmak, burada da benzi atmak deyimini arkadaşlar buraya koyabiliriz. Olmayacak bir şeye olacakmış gibi inanmak, bu da arkadaşlar olmayacak duaya amin demek deyimini buraya getirirsek uygun olacaktır. Olmayacak duaya amin demek. Evet, aşağıdaki deyimlerin içinde geçtiği cümleler kurulur. Evet, yol gözlemek, bir kimsenin gelmesini, bir şeyin olmasını beklemek. Evet, kısa bir cümle kuralım. Yıllardır babamın yolunu gözlüyoruz diyoruz. Evet, bu bazen şöyle asker yolu gözlüyoruz dediğimizde de yine bir kimsenin gelmesini, bir şeyin olmasını beklemek anlamındadır. Yufka yürekli, acıklı durumlara katlanamayan kişi, kimse, benim babaannem çok yufka yürekli biridir dediğimizde bu anlamda kullanılmış olur. Üstüne almak, alınganlık göstermek, bir şeyi kendisine, bir hareketin kendisine yapıldığını sanarak kaygılanmak. Burada da işte önündeki kitabı alınca üzerine alındı dediğimizde, üstüne alındı dediğimizde bu anlamı ne yapar? Karşılar. Kaçın kurası. Evet, zengin yaşam deneyimi olan aldatılması güç kimse. Yani kolay kolay aldatılmayan, kandırılmayan kişi o kaçın kurasıdır, bu harçlığı hiçbir zaman kabul etmez dediğimizde bu anlamı taşır. Turşusu çıkmak, çok yorulmak, işte odun taşıyan adamın turşusu çıkmıştı dediğimizde bu anlamı taşır. Yarasını deşmek, acısını tazelemek. Bu resimleri görünce yarasını deşti dediğimizde ya da resimleri gösterince onun yarasını deştik şeklinde bir cümle kullandığımızda bu anlamı taşır. Ayak yapmak, bu da birini ayak oyunlarıyla kandırmak değil mi arkadaşlar? Kandırmaya çalışmak. İşte Ahmet bize ayak yapıyor cümlesinde de ne yaparız? Bu anlamı çıkarmış oluruz. Cümlemizi böyle kullanmış oluruz. Evet, sorular kısmına geldik. Burada kalıyoruz arkadaşlar.